Çıktık bir yolculuğa, buluştuk bu adada. Mavisiyle, yeşiliyle herkes bir arada. Bir adada, bir arada günler geçerken, planımız bu olmasa da birleştik burada. İstesek de eve dönmek, kaldık bu adada. Umut olduk buluşunca bir arada bu adada. Bu adada bir arada zaman akarken, planımız bu olmasa da mutluyuz birlikte bu adada.
Kar küresi.
Hmm. Hmm.
Ah, ah. Aklıma harika bir fikir geldi. Unutmadan hemen yazmam lazım.
Hmm. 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 Ah.
Ay, dalgınlığıma geldi Nazik Hanım. Hemen topluyorum. Au, aa, aa, kafam.
Şişmeden kafana buz koysan iyi olacak. Hmm.
Aa, o, ay.
Bugün sana ne oluyor böyle? Sabahtan beri yapmadığın sakarlık kalmadı. Hayır bir şey değil. Kendini sakatlayacaksın. Of! Sonra uğraş dur.
İsteyerek olmadı Nazik Hanım.
Bir de isteyerek olsaydı Lemur.
Ah, Nazik Hanım, siz yorulmasaydınız ben tozunu alırdım.
Aman aman, bu sakarlıkla sen uzak dursan iyi olur. Bu kürenin benim için ne kadar değerli olduğunu biliyorsun. Gelirken yanımda getirdiğim tek şey oydu.
Siz de beni iyice sakar yaptınız. Altı üstü kafamı çarptım, kağıtları dağıttım. Bir de ayağım kaydı düştüm. Bunlar herkesin başına gelebilir.
Bakıyorum da sabah olanları hiç hesaba katmıyorsun.
Bir iki ufak kaza, birkaç dikkatsizlik, hepsi bu. Büyütecek ne var Nazik Hanım? Bugün biraz sakar sayılırım.
Neyse ne, bundan sonra dikkat et. Hmm? Hmm. Şu sonradan adalıların da hiç sesi çıkmıyor. Ne yapıyorlar acaba? Ben bir ortalığı kolaçan edeyim. Ne o Cesur? Hazine mi arıyorsun?
Ben hazinemi buldum Nazik Hanım. Verdiğiniz havuç tohumlarını ekmek için toprağı hazırlıyorum.
Ee, ne demişler? Sakla havuçları gelir zamanı.
Sanırım sakla zamanı gelir zamanıydı ama <laughs> havuç dolu.
Aman neyse ne işte. Herkes nerede?
Kapmaz meyve suyu hazırlıyordu Turta mutfakta. Diğerlerini de bilmiyorum. Hmm, niye ki?
Bugün ada pek bir sessiz. Haberim olmadan iş yapmayın da.
Hmm, olur mu öyle şey Nazik Hanım? Sizden habersiz bu adada kuş bile uçmaz.
Hmm.
Bugün çok iyi gidiyorum. İlk cümle bitti bile. Bu hızla haftaya kitabı bitirebilirim.
Ah, oh, tam da ısınmaya başlamıştım. Bir yerlerde tornavida olacaktı. Hmm, ah, ben burada da değil. Ah, nerede olabilir? Nerede olabilir? Ha, hatırladım. Ah, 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 oh, neyse ki kırılmadı. Ah, ah. Ah, hayır, hayır, dur lütfen dur. Ah!
Hı? Hı? Olamaz. Anılarım. Anılarım. Ben sana küreden uzak dur demedim mi?
Hı? Ah, hı, hı,
Ha, gözüm görmesin seni.
hı. Bugün de bana ne oldu hiç anlamadım. Hayır, sanki isteyerek yaptım. Tamam, o kar küresi Nazik Hanım için çok önemli olabilir. Ama ben de böyle olsun istemezdim ki. Hı, hı.
Ne bu hal Lemur? Ağaçtan mı düştün?
Hı, ne ağacı kapar?
<laughs> Bilmem, muz ağacı fena olmazdı.
İyi görünmüyorsun Lemur. Ne oldu sana böyle?
Daha ne olsun Ballı, daha ne olsun? Kafamda dahil kırmadığım şey kalmadı. Nazik Hanım da seni gözüm görmesin dedi. Ne yapacağım şimdi ben?
E sen de keyfine bak işte. Bana iş vermeseler bütün gün yatarım. Ah ama ne mümkün. Kapar aşağı, kapar yukarı. Aman kapar, sensiz olmaz. Sen bu işi daha iyi biliyorsun. Sen olmasan biz ne yapardık? Vay efendim, bu işler bensiz yürümezmiş demişmiş demişmiş. Bütün gün koştur dur. Adanın bütün yükü benim omuzlarımda.
Senden mi bahsediyoruz?
E, tamam tamam, benim kadar olmasa da sen de bir şeyler yapıyorsun.
Bak ne diyeceğim Lemur. Bizimle hmm. gelmek ister misin? Tek başına burada ne yapacaksın?
Doğru, tek başıma kaldım değil mi? Sizinle gelmek isterim Ballı. Hı. Ah, madem Nazik Hanım beni görmek istemiyor, en azından sizin için bir şeyler yaparım.
<laughs> e, seni görmek istemiyorsa gözlerini kapatsaydı. <laughs> Hmm, ne var?
Kapar.
Sadece Lemur'u biraz güldürmek istedim.
Şaka yaparken acaba biraz dikkat mi etsen? Dostumuz buna alınabilir.
Niye alınsın canım? Eğleniyoruz şurada.
Bazen seni eğlendiren şeyler başkaları için can sıkıcı olabilir Kapar. Sence de öyle değil mi Lemur?
Au, ah, ah, hah, İyiyim iyiyim, merak etmeyin.
O?
Çok acımadı zaten.
Ay, ben bu Lemur'un halini hiç iyi görmedim ballı. Bir bakıyorsun yerde, bir bakıyorsun ayakta.
Haklısın Kapar. Bugün onu gözümüzün önünden ayırmasak iyi olacak.
Eline bile almaya kıyamadığın kar küresi sonunda kırıldı demek.
Hep o lemurun yüzünden. Kaç kere ona küreden uzak dur dedim.
Peki lemur nerede?
Neredeyse nerede? Gözüm görmesin seni dedim gitti. Birazdan gelir nasılsa. Kapının önünde bir yerlerdedir işte.
Ben kapının önünde kimseyi görmedim. Fenerin etrafında da kimse yoktu.
Emin misin? Oh ne ala. Her yeri kırdı döktü. Şimdi de gitmiş sonradan adalılarla keyif yapıyor. Hı.
Hay, kahkaha yarışını yine ben kazandım. <laughs> Lemur zaten baştan pes etti. <laughs>
Böyle boş boş otururken çok canım sıkılıyor. Dur sana yardım edeyim kapmaz.
Aa.
Ah, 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 ah.
Çok teşekkür ederim. Ben yaparım Lemur. Aa,
Ay, çok özür dilerim kapmaz. Ben de attım, ben toplayayım.
sen misafir sayılırsın Lemur.
Ah, oh.
Hiç gerek yok. Ben hallederim.
Ah, ah,
Hadi Lemur, en iyisi biz gidelim. Yardıma ihtiyacı olan başkaları da vardır.
ah. Olur Ballı. Hem benim elimden her iş gelir. Nazik Hanım da hep böyle söylerdi.
Hmm, belli belli. Elinden, ayağından, başından, kaşından her iş geliyor.
Aa.
Oo Cesur, tohumları ekmeye başlamışsın.
Ha? Oo. Kolay gelsin Cesur. Yardıma ihtiyacın var mı?
Ay, e, Nazik Hanım sonra sana kızmasın.
Yok yok. Zaten bu ara beni pek görmek istemiyor.
Niye, ne oldu ki?
Ah, ah, uzun hikaye. Nazik Hanım olmayınca da çok sıkıldım. Yardım edebileceğim birilerini arıyorum.
İyi madem, sen bilirsin.
O zaman ben de kendi işlerime bakayım. Cesur, bir dakika bakar mısın?
He? Evet.
Cesur, Lemur bugün biraz dalgın. Gözünü ondan ayırmasan iyi olur.
Dalgın derken havuç tohumlarına bir şey yapmaz değil mi?
Ee, e, sen gözünü Lemur'un üzerinden ayırma.
Ah, ah. Oh. Ah.
Bunun hali ne kapmaz?
Sorma Fili sorma. Lemur yardım edeyim dedi. Her yerin altını üstüne getirdi.
Duydum, duydum. Ballı Lemur'la Nazik Hanım'ın arasında olanları anlattı.
Hmm. Lemur lemur dedikleri, Nazik Hanım'ın sağ kolu olur kendileri. Yıllardır çalışır didinir, boş duramaz gündüzleri.
Tabii şu anda bir de üzgün. O yüzden kafası daha da çok dağınık.
Sadece kafası değil, geçtiği her yer dağınık. Aa, şuraya baksanıza.
Ee, ne yapalım? Araları düzelene kadar idare edeceğiz artık.
Ha, bak bak Lemur. Ektiğimiz çiçek tomurcuklanmış. Ha? Hmm.
Her şeyi dağıttı. Hayır yani tohum öyle mi ekilir? Çapa yapayım dedi. Az kalsın gözümü çıkarıyordu.
Sakin ol genç.
Nasıl sakin olayım Timsat? Kurtarabildiğim tohumları alıp buraya koştum.
Lemur şimdi nerede?
Ee, şey sanırım Tırtan'ın yanına göndermiş olabilirim.
Ah, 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 ah,
Son tohumları da kurtarmasam havuçları rüyada
Benim kulübeyi hiç görmeyin.
Sakin olun, sakin olun. Onu biraz anlamalıyız arkadaşlar.
Ballı haklı. Zaten bugün dikkatsiz. Bir de Nazik Hanım'la arası bozulunca iyice dalgınlaştı.
Hmm, böyle olmaz. Lemur ve Nazik Hanım'ı yeniden bir araya getirmeliyiz.
Lemur, hmm. Nazik Hanım beni görmek istemiyor deyip duruyor.
Aslında benim aklımda bir şey var ama nasıl olur bilmiyorum. Kapmaz, sen yardım edersen belki olur bu iş.
Tabii ki. Nedir aklındaki Ballı?
Diyorum ki ikisinin mutlu anlarının olduğu bir film yapsak. Ama nasıl yaparız?
Bunun için programlar var. Hmm, kolay.
O zaman o iş bende. Kapmaz, sen filmi hazırla. Ballı, sen Nazik Hanım'ı ayarlarsın. Timsat, sen de Lemur'u getirirsin. Gördüğünüz gibi yine her şeyi ben hallettim. <laughs>
Tabii tabii Kapar. Mesela Nazik Hanım'ı nasıl getireceğimizi de söyler misin?
Aa, her şeyi de benden beklemeyin canım.
Neyse, o zaman şöyle yapalım. Cesur, sen Nazik Hanım'ın acilen buraya gelmesini söyle.
Neden diye sorarsa ne diyeyim?
Ballı'nın size acil ihtiyacı varmış dersin.
Hmm, tamamdır. Postacınız gidiyor.
Kapmaz, her şey hazır mı? Nazik Hanım birazdan gelir.
Her şey hazır Ballı.
Ben de Lemur'a meyve toplamasını söylemiştim. Az sonra gelir.
Ne oldu? Ne oldu? Lemur'a bir şey mi oldu? Hı?
Bir tane bile düşürmeden getirdim. Oo, oo.
Hmm. Bakıyorum da buraya çabuk alışmışsın. Neyse ne. Ballı, bu kadar acil olan nedir?
İkinizi de şöyle baş köşeye alalım.
Hı?
Size özel bir film hazırladık.
Nazik Hanım, sanki bizim gibi yıllardır bir aradalar.
Hı hı.
Şampiyon Nazik Hanım.
Siz ne duruyorsunuz öyle? Biz bir takımız. Hepimizin çok çalışması lazım.
Bir kere bile bana böyle bir şey hazırlamadın. Yalnız bu filmi suyun öte tarafında gösterebilseydik yer yerinden oynardı.
Seninle o kadar hukukumuz, anımız var. Niye hemen gittin?
Ama Nazik Hanım, siz gözüme görünme dediniz.
E biraz daha kalsaydın feneri başımıza yıkacaktın.
Şey, aslında benim size bir sürprizim var Nazik Hanım. Tata!
Lemur, bu gördüğüm en güzel kar küresi.
Ah, ah, ah.
Ama şunu söylemeden geçemeyeceğim.
Önemli olan dostluğumuz değil mi Nazik Hanım? Birbirimizi kırmayalım yeter diyeceksiniz değil mi?
Aa, evet Lemur, aynen öyle diyecektim. Dostluklar her şeyden önemli ve değerlidir.
Ah, ah, ah.
<laughs>
<laughs>